Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parktayız yine. Eymen'in kepçesine ip bağladık. İp çekmece oynayacağız. Araba çekmece.
Anne, birazcık Eymen düştü dedim mi?
Ha evet, Eymen az önce koşarken düştü.
Şuradan düştü.
Hı, taktervalliye takıldı. Düştü. Azıcık canı yandı.
Anne şimdi şöyle
Tamam, sen oradan çekil. Hadi. Emin de böyle burada salıncakta salıncak kuşu bu salıncak. Salıncak kuşu bu. En çok salıncağı seviyor bu. En çok salıncağı seviyor. Eymen neredesin? Eymen arabasını kaydıraktan kaydıracak şöyle. Hoppa. Parkta başka çocuklar da var. Emin.
Abba. Abba.
Görüyorsunuz değil mi? Salıncağın ne yapıyor? Bak kaydırakta. Ay salıncak demişim. Kaydırakta. Arabayı kaydırıyor. Yaramaz. <laughs> Çok eğleniyor.
Anne, en sevdiği
Sen de oynayacak mısın abin gibi? Alırım. Eymen'in kepçesi düşmüş yere, onu alır mısın diyor.
Hey, bana verme kıyacağım.
Ha, kayacaksın. Kayıyormuş. Bakın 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 bakın. Hop kaydı. Ah.
Hadi sıra ben. Şimdi kıyacağım.
Hadi sen de in salıncaktan. Bak senin de araban var orada. Hadi sen de in, sen de arabanı al. Hadi. Emin'i indirdim salıncaktan, arabayı da verdim eline, oynayacak bakalım. Küçük küçük yürüyoruz. Ben şöyle tutayım da düşmesin. Hadi bakalım annem. Hadi bakalım Tosunum. Hop yavaş. Yavaş annem yavaş. Kalk. Hoppa. Hoppa.
Anne çok var. Bunu bağladım. Bağladım. Birini uçurarım. Sen bağla ben. Sen sonra onu indir. Yukarı uçurur. Yıldızları hadi kumla kazarım. Elimizi sonra yaparım.
Tahterevalli Emin'i oturttur, beni de oturttur, bizi uçur diyor Eymen. Al bakayım Emin.
Bunlar.
Onla.
İple bağla.
He, ama Emin iple süreme, ben yanlış anlamışım. Emin'in arabasına da ip bağlayacakmışım, sürecekmişiz. Ama Emin onu öyle süremedi anneciğim. Verdim ben ona bir tane polis arabasını, süremedi.
O zaman beni uçur. Bunlar.
Hadi bakayım uç bakalım.
Buna önce bağla. Uçururum. Bağlayamıyorum. Buraya biniyorum.
Tamam bin hadi oyna. Abi tahterevalliye binelim diyor. Hadi gel gidelim. Araba araba. Emin Paşa. Şimdi düşerse o kadar önemli değil. Az önce elinde kamyon vardı. Düşseydi canı yanacaktı.
Böyle bindi.
Hop.
İşte benim gibi buraya. Buraya bineceğim.
Tamam.